Tek kalırsan, ha işte böyle ortada kalırsın ha. Ama kendi nefsini peygamberin ipine verirsen, peygamber de seni doğru yola götürür. Nereye götürür? Şu arabanın içine seni düzgün bir şekilde götürür. Böyle arkada kalmazsın sen. Bak, burada sadece tek kişilik yol vardır ha. Arkada kalanlar gelemiyor maalesef. Bu eşek nedir biliyor musun? İşte bu senin nefsindir. Bak nasıl durmuş, seni bu Sırat Köprüsü'nden ha şu dağın tepesine doğru götürecek. İşte bak, iki tane ayağını kaldırmış. Allah'a giden yol neyle gidermiş? İki adımla, değil mi? Bir nefsine basacaksın. İkinci adımı da Allah'a doğru atacaksın.